Sahte Wednesday ya bunlar ne renkli renkli Allah'ım ya Rabbim. Ay kaşınmaya başlıyorum. Ne oluyor bana alerji tuttu. Bunlar ne ya? Tüm renkli boyaları buraya getirmişsin. Evin yok mu senin evine koy ya.
Ay bir sinek vızıldıyor herhalde. Bana sahte diyor galiba. Ay küçük sinek ya. Bana sahte diyor. Hiç umurumda bile değilsin gerçekten.
Sahte Wednesday çabuk gel. Zaten bunların da ne olduğunu bilmiyorum. Yani neden buradalar? Yani sözlü mü yapacağız boya kalemleriyle? Renkli renkli ay, hiç sevmem bunları. Özellikle şunlar var ya. İğrenç, iğrenç. Ama çabuk gel buraya yanıma. Tek kalamam burada. Örümcek örümcek vardır. Yani severim.
Ay Wednesday bir susmadın. Tamam geliyorum ya. Kudurdun mu? Ne oldu? Anlamadım ki. Ay, Wednesday içeriye bu ne lan? Böcek mi? Bir şey girmiş.
Kırk bacak.
Kırk bacak. <laughs> Kırk bacak değil abartma.
Sen korkuyor musun yoksa?
Hayır korkmuyorum. Sadece haber vermek istedim.
Aa, sınıfta kendim özel yerim ve kendim özel koltuğumda tahtamda biraz bir şeyler çizeyim bari.
Pardon da senin özelliğin ne orada tek başına oturuyorsun?
Ay bu Wednesday varken bana konuşmak düşmeyecek galiba. Baksana çeneye.
Düşmeyecek.
Ama bu konuda haklısın yani. İlk defa sana hak verdim şu an.
Ya o kadar sahte duruyorsun ki.
Ay asıl sen sahte duruyorsun. Tipe bak bir kere Wednesday saçı örgülü olur. Seninki toplu.
Seninki de tek örgülü.
Benim en azından örgü sende örgü bile yok.
To tokan hangi renk canım?
Ya.
Ay gitmiş bende de varmış.
Ne oldu? Tüh. Laf da sıkamadın ha?
Laf sıkamadın ya. Bak burada ne var?
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın Enes'ciğim.
Günaydın hocam.
Ne yapıyoruz bugün çocuğum?
Bilmem ben bir şeyler çizeceğim.
Ne çizeceksin?
Sakın.
Bir şeyler.
Bir şeyler.
Evet.
Wednesday'ler sana bir şey demedi mi? Şunu çek bunu çek diye.
Hmm.
Wednesday'ler.
Efendim.
Oo, önünüz pek renkli.
Evet niye bu kadar renkli ya? Beni çağırdı bu geldiğimde böyleydi.
Ya yalan söyleme be orada o- yatıyordun.
Tam geldiğimde böyleydi işte.
Demek ki demek ki içinizden biri sahte Wednesday.
Hocam ya bunları siz koyduysanız?
Ha bilemiyorum. Yani karar veremedim. Koymuş olabilirim de olmayabilirim de.
Hocam bugün ne yapacağız? Neden bunlar burada?
Evet kızlar, bugünkü görevimiz en iyi çizen kazanır.
Oo ben kazanacağım tabii. Hocam bu niye sırıtıp sırıtıp duruyor? Bence bu sahte.
E,
Aa orada Var çok tatlı.
Bence de çok tatlı.
Bugünkü videomuz eee, ödüllü.
Oo ne ödülü?
Tam tamına 1000 TL ödül var. En iyi çizen kazanacak. O yüzden en güzel şekilde çizmenizi istiyorum.
Ben tabii.
Öncelikle Wednesday'lere özel bu cadı şapkasını çizin.
Hadi çizelim. Ama ben görmeden nasıl çizeceğim hocam bir saniye.
Önüne koy Enes'ciğim. Sen de bunu çizeceksin böyle. Evet Enes çizmeye başladı. Hadi bakalım Wednesday'ler. En güzel kim çizecek?
Ben tabii ki.
Ben tabii ki. Küçük Wednesday.
Hocam bu yazmıyor ki.
Yoksa büyük Wednesday mi?
Hocam çizdim ben.
Hani?
Yazmış.
Ama çok yazmıyor.
Oğlum çocuğum orada başka tahta kalemleri de var görmüyor musun?
Gördüm hocam sağ olun.
Rica ederim.
<laughs>
Hadi bakalım daha başka şeyler de çizeceğiz.
Ay diken diken oldum.
Ama siz böyle çizene kadar Enes bitiriyor.
Hocam diken kirpi gibi oldum yemin ederim şunu siz şunu yaptınız sen.
Bakayım. Kıl var mı? Göremiyorum. Kıl yok.
Iy.
Kıl, kıl değil zaten derim diken diken.
Ha derin diken diken oldu. Ha tamam. Hadi bakalım. <gasps> Oo, küçük Wednesday'e bakın. Tam bir cadı gibi çizmiş.
Hocam çizdim.
Oo arkadaşlar Enes çizmiş.
Bence aynısı oldu.
Hocam pembeye dokunuyor karış karış aa, kaşınmıyor.
Pembeye dokunu kaşımadı iyi. İyi yani.
Hocam bizim alerjimiz var.
Ha. Demek ki o gerçek Wednesday değil.
Ya ne alaka ne alaka ya?
Sahte. Bakıyorum Zeynepciğim.
Bu ne ya?
Herkes çizdi bitirdi sen sona kaldın.
Hocam yapamadım zaten.
Süre veriyorum.
Ne süresi?
5 saniye. 1 2 3 4 5 Tamam bitirin.
Tamam benimki daha güzel oldu.
Ne alaka?
Hocam üstü öyle olmuş olabilir. Ne var bunda?
Yani evet aslında olmuş yani zeynep. Bir kaldırın bir bakayım.
Benimki tepeden baktığınızı varsayın.
Evet. Ee, şöyle tepeden bakınca benziyor.
Kovboy gibi olmuş be o.
Benziyor evet.
Hiranur'unki de biraz anımsatıyor da.
Hiranur kim?
Ay pardon Wednesday. Bu köşe ne? Bu şurayı çözemedim.
Ya şöyle duruyor ya şöyle.
Gölge yapmış herhalde. Üç boyutlu yapmaya çalışmış da becerememiş.
Ay yerim seni ben. Küçük Wednesday'im benim.
Ben hiç beğenmedim onunkini değil mi öyle?
Kovboy gibi olmuş be.
O-
Yani bak çizim olarak en belirgin yapan küçük Wednesday.
Ya kullandığı kalemin ucu kalın.
Sen de başka bir şey kullansaydın.
Benimki, benimki incecik. Ve
E sen de şunu kullansaydın.
Ay niye bağırıyorsun? Ne oldu? Kıskandın mı?
Şimdi Enes'e bakıyoruz. Evet şimdi Wednesday'ler ve Enes.
Evet hocam.
Ee, ben birinci olarak Enes'i seçiyorum çünkü en güzel o çizdi.
Ben bir bakabilir miyim?
Ho!
Gelip bakabilirsiniz.
Wednesday'leri yendi hocam.
Evet Wednesday'ler şu anda kudurmuş durumda.
Kağıt.
Kudurun Wednesday'ler.
Evet. Bir şey de diyemedim.
Kudurun.
Bir saniye.
Hapşur hapşur.
Yürü git.
Hocam.
Hoca camide çocuğum.
Öğretmenim.
Efendim.
Ama bu şapka neden buradan çıkıyor?
Nereden çıksın bebeğim?
Şöyle su yaptım.
Burada çıkacak.
Bebeğim mi? Hocam siz onu daha mı çok seviyorsunuz?
Ya küçük diye öyle dedim. Sen büyüksün diye şimdi bebekte girmiyorsun.
Ya Wednesday de büyük. Bence bu sahte.
Ne alaka?
Şimdi e, yarışmayı kim kazanırsa o mu sahte değil belli olacak tamam mı?
Zeynep hocam içiyor.
Ay bu böceğin ismi ne ya?
Bu ne?
Gelmiş buraya.
Hocam ben adını fosforlu yeşil koymaya karar verdim.
Yo kırk bacak.
Ya kırpacaksın sen.
Kırk bacak mı?
Neyse biri cesaretlenip belki onu oradan alıp atabilir mesela.
Belki.
Enes'cim kalk da bir at hadi.
Gel.
Atamam.
Eline al.
Hayır.
Gel.
Gel.
Şimdi gelecek göreceğim ben seni.
Yani gelirse var ya.
Evet şimdi diğer resmimize geçiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi geçelim.
Hadi.
Kızlar sizin çok sevdiğiniz bu güzeller güzeli Barbie'yi çizmenizi istiyorum.
Ya hocam bu pembe ya.
Pembe işte ne güzel. Bak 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 bak. Çok tatlı. Kara kız bu.
Hocam biz Wednesday'iz yalnız.
E tamam bu da kara.
Hocam fosforlu pembe parlıyor 10 metre öteden.
Tamam ama kıyafeti öyle al canım.
Ben dokunmayayım o
Al al.
Ay yok yok.
Ay verin hocam.
Heh. Kesin bu sahte.
Bence hocam bu sahte.
Enes de görseydi biraz ya. Enes gördün mü?
Görmesin hocam boş.
Gördüm hocam.
Gördün mü? Ha.
Gördüm ya.
Hadi başla bakayım.
Abi hocam biz onu nasıl çizelim ya?
Çizebildiğiniz kadar yani. Birebir aynısını çizemezsiniz de.
Benim tek bildiğim benim budur.
Çocuğum o nedir? Cinali mi yapıyoruz?
Başka, başka çizemem ki.
Ay Ali Can'ı çizseydiniz. Ali Can nerede hiç gelmiyor.
Ali daha neredesin?
Ali Can diyeceğin tembel oldu.
Evet ya hocam çok tembelleş.
Hadi bakalım çocuğum. Güzelleri çizersin. Sana güveniyorum. Sen bu işi başarırsın. Az önce sen kazanmıştın.
Ben inanmıyorum.
Kızlara bakıyorum hemen.
Hocam bu kopya çekiyor benden.
Bakmıyorum.
Bakıyordun az önce.
Barbie'ye bakabilirsin.
Ya bunu bekliyorum. Ay bunu bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Kalemi.
Hay, şu güzeller güzeli Barbie'yi Wednesday'leri çizdiriyorum arkadaşlar. Like hak etmiyor muyuz?
Bence hak ediyoruz.
Bence de yani lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her attığımız videodan haberdar olmak için bildirimleri açın arkadaşlar. O yandaki zil tuşuna basarsanız orada çıkıyor bildirimlerin açılması.
Evet.
Hadi bakalım. Ama çocuklara özel videolarda bildirim gitmiyor. O yüzden çocuklara özel olmayan bildirimlerde ziller açılıyor arkadaşlar.
Yani çocuklar özel videoları da biz çevirmiyoruz. YouTube kendisi çeviriyor.
Evet.
Bakıyorum bakıyorum. Evet arkadaşlar sizce bu güzeller güzel Barbie hangi Wednesday'i çizecek?
Ben.
Ben.
Gerçek Wednesday mi sahte Wednesday mi karar vereceğiz. Hangisi gerçek hangisi sahte. Evet kızlar hadi kaldırın bakayım resimlerinizi. Prensesim de burada.
Hocam ya.
Benimki şu.
Bakıyorum. Evet Hiranur bir 10 kere çizdikten sonra tutturmuş gibi.
Hiranur mu?
Ay şey sahte ve
Sahte Wednesday.
Sahte mi?
Sen de sahte dedin hocam.
Vallahi artık bilemiyorum hanginiz sahtesiniz ama 10 kereden sonra biraz tutturmuş. Güzel duruyor.
Hocam benden kopya çekti. İki saattir şuraya oturun bunun bitirmesini bekliyorum. Bak terledim. Bayılacağım burada bayılacağım.
Evet kaç saattir onu bekliyoruz. Bak önlü arkalı her tarafı çize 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 en sonunda başarmış.
Bana baktı baktı aynısını daha düzgün yaptı. Bir de benimkini obez dedi. Kendisi gitmiş 200 kilo Barbie çizmiş buraya.
Bir şey kol şu ceketini yapmış pembe pembe.
Ay, aynen.
Ama başarmış mı? Başarmış yani.
Benden bakarak yapar tabii.
Ya he he.
Kopyacı.
Daha sen şu e, şeylerini yapmamışsın. Ten rengini bile yapmamışsın.
Sen tokasını yapmamışsın. Konuşma ben tokasını yaptım.
Tokaları burada canım gözükmüyor.
Bakayım. Bak.
Şimdi Enes'e bakıyorum. Evet Enes'ciğim.
Çok merak ediyorum.
Ah, Safinaz mı çizdin Enes?
Hocam ne alakası var biraz? Barbie çizdim.
<laughs> Var mı çizdim ya? Bakıyoruz arkadaşlar.
Barbie.
Ee, ee, olmamış Enes.
Ee, olsun ben ilkini kazandım.
Bu sefer tutturamadın.
Birinciyi ben kazandım.
Bence ben bu sefer puanımı e, küçük Wednesday'e veriyorum arkadaşlar.
Ben
Seninki de olmamış. 10 kere
Of ya. Hocam bak sınavda birisinden kopya çekersin ya. Kopya çekip daha yüksek alırsa onun gibi bir şey oldu.
Evet, 10 kere de tutturmuş ama güzel olmuş.
Bravo yani.
Küçük Wednesday'i seçtim.
Hani ten rengi nerede? Ten rengi nerede?
Konuşma küpesini bile yapmamışsın. Ben yaptım da beyaz olduğu için pek belli olmuyor.
Hani nerede küpe hani?
Hocam gelin bakın. Tam olarak şurada bir beyazlık var yuvarlak görüyor
Bakayım. Ha,
O ne biçim
musun?
belli, <laughs> belli olmuyor.
küpe?
Evet.
Küpesi beyaz.
Ha, küpesi beyaz evet doğru diyorsun ama e, bilmiyorum.
Kolyesi yok.
Ben bu sefer küçük Wednesday'i seçtim. Şimdi diğer resme geçiyoruz.
Hadi geçelim.
Kızlar şu güzeller güzeli Kuromi'yi görüyor musunuz?
Evet.
Al canım.
Görüyoruz.
Şimdi düşürmeyeyim, kırmayayım.
Hocam şey diyeceğim bu tüm renklere dokun.
Hocam fırlatsam ne olur?
Ne?
Fırlatsam.
Aa, kalpten giderim. <laughs> Arkadaşlar şunun güzelliğine.
Hocam! Hocam!
Buyur canım.
Bu her rengi dokunuyor ama alerjisi tutmuyor bence bu sahte.
Ya az önce Barbie boyarken hiçbir şeyin yoktu. Ben bunu tutunca bu sorun oldu.
Çünkü ben onların beyaz yerinden tutuyordum.
Aynen. Bunun neresi de beyaz be. Bu az önce buradaydı. Burada olduğuna göre kullanmışsın.
Sen kullandın buraya koydun.
Of hocam ya.
Tamam şimdi onu koyun oraya. Oraya.
Öyle.
Konuşamadım. Enes, Enes nerede?
Enes! Sınıftan atacağım seni. Nereye gitti bu?
Hiçbir fikrim yok.
Maç.
Onu ilk ben alacağım.
Ben al.
Ya!
Hocam.
Ben de buradaki mor alırım.
Ha, al.
Ama o da alacak.
Enes. Neredesin çocuğum sen?
Hocam buradayım ben zaten buradaydım.
Az önce çektim orayı ben yoktum baktım döndüm.
Hocam nasıl yoktum siz görmemişsiniz ya.
İncele şunu. Şu kromi incele de bir çiz bakayım nasıl çizeceksin.
O ne hocam?
Ee, müzikli şey.
<laughs>
Neydi o? Küre. He. Müzikli küre.
Ha.
Kromi.
Tamam.
Hadi bakalım başla bakıyorum.
Hemen başlayayım.
Evet. Gördün mü?
Yok.
<laughs> Yok diye oturuyor ya. O Bilmiyorum valla düzgünce çizeceksin.
Oo, bitti.
Bak seni yolarım çocuk.
Hocam ne oldu ya?
İçine kromiye yapacaksın.
Kuromi bitti.
Arkadaşlar Enes'e sıfırı veriyorum.
Ben okulu bırakıyorum ya. Okumak istemiyorum ya.
Zaten bunu okumamadın. Resim yarışmasındayız şu anda.
Olsun ben okulu bırakacağım, sınıf bırakacağım. İlkokul terk.
İlkokul terk.
Evet.
Biz ilkokuldayız yalnız ortaokul.
Bu çocuk nasıl e, hayata geçecek acaba?
Geçmeyecek bence.
Bence de. Tembellikte zirve. Ay bak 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 benim mesleğlerime bakın arkadaşlar. Nasıl çiziyorlar? En güzel hangisi çizeceksiniz bakalım.
Ben.
Bu da Enes kaybetti.
Ya. Hocam göremiyorum bir saniye.
Bu sefer bu sefer büyük Wednesday'in birinci olmasını istiyorum.
Duruyor.
Herkes birer kere birinci oldu.
Hocam. Bana zaten haksızlık yapıyorsunuz ondan böyle oluyor.
Ya
Hayır.
Aa!
Ya ver onu.
Hocam! Görüyorsunuz değil mi?
Ya ver onu ben kullanacağım onu.
Ben bir bitireyim ya.
Tamam sen düş öbürünü al. Orada bir tane daha mor var.
Ya bu daha çok acıyor.
Kız seninki daha güzel renk vermiş işte.
İstiyorum.
Bir saniye bir elimden çektirirsen bitireceğim ya. Üş.
Onun hep o daha güzel renk veriyor. Daha mor.
Kitabı çevirip çevirip duruyor zaten göremiyorum kromiyi. Çıldıracağım.
Çıldırma çıldırma. Bakıyorum bakıyorum. E, o kremi de güzel oluyor. Aferin. Bakıyorum Hiranur da içini çizmeye başladı. Ay pardon Wednesday'lerim diyecektim.
Hocam görüyorsunuz değil mi? Onu hep ben Hiranur diyorsun.
Evet evet hep Hiranur diyesim geliyor.
Ama ben söyle diyemiyorum o söylüyor.
Aferin. Ben söylüyorum. <laughs> Biriniz sahte biriniz gerçek ama ben karar veremiyorum arkadaşlar yorumlarda yazın hangisi gerçek Wednesday? Küçük olan mı büyük olan mı? Hiranur mu Zeynep mi? Yorumlarda yazın.
Tabii ki ben.
Ben.
Evet bakıyorum. Oo arkadaşlar siz de böyle resim yapıyor musunuz? Yapıyorsanız yorumlarda yazın. Her şeyi yazabilirsiniz. Tabii güzel yorumlar olsun. <laughs> Kötüye tahammülüm yok. Siliyorum anında. Evet kızlar. Kaldırın bakalım.
Tadam.
Oo arkadaşlar.
Bununki tam bir obez yani.
Ee, sen de kaşınma ya.
E, bu da obez.
Bence de o be.
O kadar obez değil ama.
Yani ben burada e, Zeynep'e puan, e, Büyük Wednesday'e puan veriyorum.
Hocam siz de birisine puan veriyorsunuz, öbürüne veriyorsunuz, öbürüne veriyorsunuz.
Allah.
Canım benim de puanım var. Ağla dediğine göre.
Bu niye kudurdu ya?
Biraz
Hocam ama bende kar var, onda kar yok.
Nerede kar var?
Şurada.
ama şimdi küçük Wednesday. Bu sefer büyük Wednesday güzel yapmış. Hakkı giremeyeceğim.
Ama hocam o buradaki minik kalbi yapmamış.
Kar bir yaptım ya görmüyor musun burada? Seninkinden daha güzel yap.
Hayır kar yapmışsın. Kar yapmamışsın.
Ya kar mı var bunda ya?
Ya şurada karlar var ya.
Hayır ters çevirince geliyor karlar.
Evet ters çevirince geliyor.
Bana ne?
E, tamam ben bu sefer büyük Wednesday'i seçtim.
Evet niye ağlıyorsun ki şu an? Sus işte.
Ama şuna bakınca hepiniz bir sefer güzel yaptınız.
Hocam.
Gene birinciyi bulamadık.
Evet o yüzden yorumlarda yazın siz.
Evet arkadaşlar.
Hocam.
Evet tatlım.
Burası kahverengiydi. Bak ben yaptım.
Hocam ben istifa ediyorum gideceğim artık yeter.
Ve burasını boyamamış.
Ay yerim ben bu Wednesday'e.
Ve bu ayaklarının şuraları yok.
Hocam ben gidiyorum.
Tamam tamam.
Ama hocam.
No. Ya bunu biz atıyoruz bu geri geliyor ya.
Hocam sahte öğretmen korktu.
Sahtesin mi? Ha?
Değil mi?
Niye korktun onu atıyorum atıyorum geri geliyor. Bu nedir arkadaşlar?
E nereden girdi? Burnundan mı girdi? Allah Allah.
Ya bütün sinekleri şuradan camı açar açmaz içeri doluyorlar ya.
Hocam bir şey diyeceğim.
Evet ya.
Şurada da bir sürü e, şeyler var.
Ya atıyoruz giriyor, atıyoruz giriyor. <laughs> İki dakika cam açmaya gelmiyor.
Hocam yalnız biz camları açmadık ki kapalıydı bu. Nereden geldi?
En iyisi ışığı kapatıp camı açalım gitsinler.
Bence de hadi gidelim.
Evet bir videonun daha sonuna geldik.
Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve abone
Bildirimleri açmayı
Unutmayın.
unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Bak şimdi Ayşe teyzenin elinde 3 tane çilek var. Senin elinde 2 tane çilek var. Bu kaç oluyor? Ben çilek sevmiyorum ki. Çilek o çilek. Sev ya da sevme. Bu kaç oluyor bu? Kaç? 3. Kız bu kaç kız? 7. Gerçek çilek koyayım yoksa benim kızım anlamaz. Orada kaç çilek var? 4. Allah'ım yarabbim kız. Ya ne dördü ne dördü? Orada dört tane Çilek mi var? Ben çilek sevmiyorum. Onun için bilmiyorum. Aferin sen böyle devam et. Bravo. Çilekleri de sevmiyorum. Sana belediye bakacak. Böyle devam et sen. Baba da sana bakıyor. Sen de çalışmıyorsun ki. Baba sana bakıyor. Baba da sana mı bakıyormuş? Seni gebertirim kız. Seni gebertirim.